Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı sevenleri için yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.